On Bilim Biyoloji'den herkese yeniden merhabalar. Bu dersimizde genetik varyasyonlardan bahsediyor olacağız arkadaşlar. Konuya başlarken öncelikle sizleri bir zihin haritası karşılayacak. Bu zihin haritasında konunun genel hatlarını anlattıktan sonra tanımları diğer sayfalarda birlikte okuyor olacağız. Şimdi vakit kaybetmeden derse başlayalım. Öncelikle biyolojik çeşitlilik, biyoçeşitlilik neyi ifade ediyor arkadaşlar? Ekosistemdeki tüm canlı çeşitliliğini. Ekosistemdeki tüm canlı çeşitliliği biyolojik çeşitlilik olarak tanımlanıyor ve biyolojik çeşitliliğe yol açan faktörlerden biri genetik çeşitliliktir arkadaşlar. Genetik çeşitlilik yol açar neye? Biyolojik çeşitliliğe. Türler arasında ya da tür içinde canlıların genotiplerinin farklı olması genetik çeşitliliğe yol açıyor. Dolayısıyla tür ve türler arasındaki çeşitlilik de yol açar genetik çeşitliliğe diyoruz. Yani bakın her adım aslında birbiriyle ilişkili bu durumda. Biyolojik çeşitlilik neleri kapsıyor? Bunlara bakalım. Birincisi tür çeşitliliğini kapsayabilir. İkincisi genetik çeşitliliği kapsayabilir. Üçüncüsü ekosistem çeşitliliğini kapsayabilir ve son olarak da ekolojik niş çeşitliliğini kapsıyor olabilir. Tür çeşitliliği dediğimiz şey arkadaşlar bir bölgede bulunan türlerin çeşit ve sayılarını ifade ediyor. Genetik çeşitlilik dediğimiz ise aynı türdeki bireylerin genetik farklılıklarından bahsediyor olacak. Ekolojik niş çeşitliliği ise bir ekosistemdeki farklı işlevleri olan canlıları kapsayacak. Eşeyli üreyen canlılarda biliyoruz ki gen kombinasyonları oluşuyor. Çünkü hem anneden hem de babadan gelen özellikler var. İşte bu özellikler yeni gen kombinasyonlarını oluşturuyor. Aynı türün bireyleri arasında farklılıklara, yani genetik çeşitliliğe sebep olan şeylerden bir tanesi rekombinasyondur arkadaşlar. Rekombinasyon neye sebep oluyormuş? Genetik çeşitliliğe. Rekombinasyon yeni genetik kombinasyonların oluşturması olarak kısaca söyleyebiliriz. Tür içi farklılıklara ise tam bu adımda gördüğümüz neden olur? Varyasyon. Yani tür içi farklılıklar varyasyona sebep oluyor arkadaşlar. Bireyler arasındaki genlerin ya da D N A parçalarının farklılıklarına kalıtsal varyasyon adını veriyoruz. Rekombinasyonlar sonucu, yani genetik çeşitlilik sonucu kalıtsal varyasyonlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla kalıtsal varyasyonlar da bakın dolaylı olarak genetik çeşitliliğe yol açar diyoruz. İşte bu genetik çeşitlilik ve kalıtsal varyasyonlar sayesinde insanlar arasında çeşitli farklılıklar gözleniyor. Şimdi gelin bu tanımlara bir de yazı kısmında bakalım. Evet, dedik ki biz ekosistemdeki tüm canlı Çeşitliliği biyolojik çeşitlilik olarak adlandırılıyor. Ve bu biyolojik çeşitliliğe yol açan faktörlerden bir tanesi genetik çeşitliliktir. Türler arasında ya da türün kendi içinde genotiplerin farklı olması durumunda genetik çeşitlilik ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve biyolojik çeşitliliğin kapsadığı alanlar nelerdi? Tür çeşitliliği, genetik çeşitlilik, ekosistem çeşitliliği ve ekolojik niş çeşitliliği. Rekombinasyon dediğimiz şey yeni genetik kombinasyonların oluşturulmasıydı arkadaşlar. Ve bu genetik kombinasyonlar sayesinde genetik çeşitlilik meydana geliyordu. Türlerin içindeki farklılıklara varyasyon demiştik. Eğer bunlar genler ve D N A parçaları arasında bir farklılığa sebep oluyorsa kalıtsal varyasyon adını veriyorduk. Peki kalıtsal olmayan, yani genin işleyişinde herhangi bir değişikliğe sebep olmayan değişimlere ne diyoruz? Modifikasyon. O zaman neymiş? Modifikasyon için diyoruz ki kalıtsal değildir arkadaşlar. Sorularda karşımıza çıkarsa bunu unutmuyoruz. Modifikasyon gen işleyişinde değişime sebep olmaz. Peki hocam örnek ne olabilir? Mesela çuha çiçeğinin farklı sıcaklıklarda farklı renkler açması. Solda gördüğümüz bir çuha çiçeği. P H değeri farklı ortamlarda burada gördüğümüz ortanca bitkisinin farklı renklerde açması bir modifikasyon örneğidir. Ya da insanların güneş altında bronzlaşması, tek yumurta ikizlerinin farklı zeka seviyelerine sahip olması, bunların hepsi modifikasyon örneğidir diyoruz arkadaşlar. Evet, genetik çeşitlilik dedik, biyolojik çeşitlilik dedik ve kalıtsal varyasyon kavramından bahsettik. Peki kalıtsal varyasyon oluşurken neden oluşuyor, buna bakalım. İki tane olay var arkadaşlar. Birincisi krossing over olayı, ikincisi ise homolog kromozomların anafaz birde karşılıklı kutuplarda rastgele çekilmesi. Bu nerede gerçekleşiyordu? Mayoz bölünmede. Birinci şekil krossing over'ı gösteriyor. Hatırlıyorsanız şu iki parça yer değiştiriyordu ve genetik çeşitlilik sağlanıyordu. Fakat krossing over mutlaka olmak zorunda değil. Fakat olduğunda genetik çeşitliliği sağlıyor. İkincisi ise anafaz bir safhasını gösteriyor. Bu mutlaka olmalıydı ve bu sayede esas çeşitlilik sağlanıyordu mayoz birde. Bir de tabii ki kalıtsal varyasyonun oluşmasına üçüncü bir madde daha ekleyebiliriz. Bu da ne olacak arkadaşlar? Anneden gelen yumurta ile babadan gelen spermin buluşması olacak. Bu da yine kalıtsal varyasyona en iyi örneklerden bir tanesi. D N A'nın nükleotit diziliminde eğer bir değişim meydana geliyorsa buna mutasyon adını veriyoruz arkadaşlar.
Mutasyon genlerde bir değişime sebep oluyor. Evet, bunun haricinde kromozomların yapısını ve sayısını da bozabiliyorlar. Vücut hücrelerinde meydana geliyorsa eğer bir mutasyon sadece o canlıyı etkiler. Bulunduğu canlıyı etkiler. Fakat üreme ana hücrelerinde ya da ondan üretilen gametlerde meydana geliyorsa, kimdi bunlar? Sperm ve yumurta. Eğer bunlarda meydana geliyorsa işte o zaman yavrulara aktarılıyor ve kalıtsal oluyor. Çünkü anneden ve babadan oğul döllere geçebilir. Mutasyonların çoğu ölümcüldür diyoruz. Bazıları ise canlının çevreye uyum yeteneğini arttırır. Fakat bu çok çok az bir ihtimal arkadaşlar. Genellikle ölümcüldür diyoruz. Peki mutasyona neler sebep oluyor? İşte bu sebep olan maddelere mutajen adını veriyoruz arkadaşlar. Mesela radyasyon ya da ışınlar, gama ışını, beta ışını gibi, zararlı kimyasallar, nitrik asit, formaldehit gibi, uyuşturucu maddeler, bazı ilaçlar, P H ve ısı değişimleri, bazı virüsler mutajenik etkiye sahip olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu faktörler mutasyona sebep olur diyoruz. Evet arkadaşlar, genetik varyasyon konusu kısa bir konuydu. Bu şekilde kalıtımla ilgili konu anlatımı bitmiş oldu. Bundan sonraki videomuzda kalıtımla ilgili soru çözüm videosu gelecek ve bu şekilde T Y T'de sadece bir ünitemiz kalmış olacak arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.